Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz.
Kendimi ayarlayamadım ki daha <laughs> az.
Sefalar getirdiniz. <laughs> Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir.
Ha.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir.
Selam gönderdin mi geçenki Gülay ablaya?
Göndereceğim. Unuttum o gün.
Gülay mıydı?
Özlem şurayı bir sil.
Yeter yeter. Yo Tülay.
Yeter değil.
Özlem şurayı bir sil.
Tülay da değil kız. Dur.
Tülay.
Siliyorum anne, bekle. Kız.
Anneme oturmaya geldim arkadaşlar. Anneme de bazlama yapıyormuş.
Biz seni bilerek çağırmadık kız. Çocuğa zarar olur diye.
He.
<laughs> Vallahi bak.
<laughs>
Sürpriz olur diye çağırmadım. on sekiz seneden sonra kızımız olacak.
Dışarıda. Daha belli değil. Ya, yalan haber.
Kız kız o kız. Kız.
Yalan haber olmasın arkadaşlar. Daha belli değil.
Kız olacak.
Küçük.
Geçen hot dönerdeydim. Döner yiyordum. Acıktım. Baktım karşıdan. Abu bu YouTube'daki abla diye bir geldi bana bir sarıldı. Öptü beni.
He konuştuk ya.
Yakından da dedi nasıl güzelmişsin maşallah. Aynı da, da Hacer ablana benziyorsun dedi.
Anne şunu dönder yanacak bak. İyi kabardı.
Ama dedi sen dedi çok uyanıksın dedi.
Uyanıksın canım tabi.
Bana. Hacer ablanın kalbi çok temizdi. Benim de kalbim çok temiz dedim.
Ben anneme çekmiştim diyeydim. Bu yana tarafa diyeydim.
Ben sinirliyim. Ağzımdan çıkanı kulağım duymasın dedim mi?
Onda geçen bazlama yaptıydım arkadaşlar.
Ne anne?
Bak hele neydi?
İçim el vermedi. Anneme götüreyim de yedi sekiz sene dedim. Yesin dedim. O da bazlama yiyormuş. Bazlamayı diyormuş.
Abim gitti mi?
Kime nasip, kime kısmet oldu bazlama. Anneme getirdim, yengeme verdim.
Gitmiş kız.
Gitti o gitti.
Dört tane bazlama yedi.
<laughs> Sorumuz aydın.
Vallahi arkadaşlar.
Yok kız, dört değil beş taneydi kız.
Vallahi beş tane bazlama yedi.
Hamurlar vallaha.
Yesin kız yazık, ne yapacağım? Nasıl?
Evet.
Umarım yesin, umarım, kar umarım yesin.
Annem
Konuş anne.
Arkadaşlar bazlama diyorum, tabağına yoğurdum.
Var mı daha hamur Özlem?
bir buçuk tepsi var da ben o tepsiden sonra gideceğim.
Tertemiz elimi ayağımı sabundan yıkadım.
Tamam.
Ben evde
Ondan sonra
evleri görüyorum, bir çay demleyeyim size de için.
evler
Evleri göremedim, sabahına kalktım arkadaşlar. Yusuf çok hasta. Bir,
içine tasından yoğurt döktüm. Ondan sonra yoğurdum iyice anladım paket gibi. Kaymak gibi diyorum.
bir hastaneye gittim sabahına. Bir abim götürmüş Yusuf'u.
He, Şahin'le götürdüler gittiler.
İkincisi günde Allah razı olsun. İkincisi günde babası götürmüş. Bugün de yine sabaha kadar uyuyamadı. Gönlüm el vermedi. Bir sonra da sağlık ocağına götürdüm.
Daha badar olsun.
Kutur, kutur öksürüyor.
Daha badar olsuydu. Daha badar olsuydu.
Bir virüs hastalığı varmış. Bunu herkes yaşayacakmış. Dikkat et.
Salgın salgın. Bir yere gidemem.
Hormonu benim kollarıma neyim bakar ya da morluğu yine gitti.
Bir yere gidemem işte ben atlatamam da.
Buyurun gelin bazlama yiyelim. Yağlarımın evde yağ var, çemen var. Tereyağı var.
Şuraya kurayım da annem konuşsun annem.
He, annem seviyor konuşmayı.
Ee, aynen.
Bize de zaten sıra vermiyor. Biz konuşurken aklın ortasında başka bir şey konuşuyor.
<laughs> Aynen.
Nereye yok.
Ben de yediğim arkadaşlar, ben de yediyorum annemle.
Ne öreyim arkadaşlar?
Özlem de pişiriyor.
Ben idemiyorum böyle ya.
Şaşırtma yiye yiye usandım, bıktım iyice vallahi.
Pişiriyorum ama çöreğini hem çekerim de arkadaşlar bunu böyle ablam gibi yapamıyorum ben.
Kolay halbuki.
Halbuki yapardım da. Anne, şimdi bavurun ne der annem gibi şaşırırız.
Unutmuşsun.
Korkudan hamuru da tandırın içine atarım.
Sen annem bağırdı mı sen de anneme bağıracaksın, gideceksin.
Ben bağırmam anneme.
Alış işte öyle öyle belleyeceksin. Annem beni küçücükken oturtturdu tandırın başına.
Giderim, ıcık zorlasam giderim de. Çoryan yemeği çekerim, iyi yürürüm arkadaşlar da bunu yapamıyorum niyeyse. Şey, yapıştırıyorum oklama.
Geceleyin kaldırırdı bize hamur yoğurttururdu. Onu unlayacaksın oklağına.
Her şeyi öğrenmiştik de hayatımızda.
Yoğurduğunuz değil mi rahmetli Münir bacımla da kızını kalkardık.
Bir onu öğrenememiştik arkadaşlar. Her şeyi de öğrendik.
Yani.
Vallahi öğrenmediğimiz bir şey kalmadı.
Bilmesek de biliyormuştuk gibi yapıyoruz.
Yoğuracağım.
Aynen.
Bu hayatın şartları öyle. Yapanlar yapmıyormuş gibi görünüyor.
He.
Yapmayanlar yapıyormuş gibi görünüyor.
Aynen aynen.
Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam kim haklı kim haksızsa öbür dünyada önüme getirsin.
Ha. Herkes kendi kapısını süpürsün.
Hı.
Boş ver, boş ver. Herkes kendi lafını istesin, sözünü
Vallahi.
Birisi de yazmış sabahına nasıl sinirim bozuldu, nasıl sinirim bozuldu.
istesin. Bulunmadık fit kumaşıyık biz, boş ver.
Oğlun askere gidecek de niye çocuk doğuruyorsun?
Ne yapacağım diyeydim.
Sana ne diyeydi?
Vallahi billahi ne yapacağınız arkadaş ya?
Sen de istemiyordun.
Ee, Allah'ın bir vergisi. Gidip de aldırayım mı? Günaha mı gireyim?
Aldırım aldırma ben onun
Hı?
Kız boş ver, herkes kendi kapısını süpürsün.
kulağına kupe. Onun ben kulağına kupeden işiteceğim. Kupe arkadaşlar.
Herkes bacısından, anasından, kardeşinden sorumlu, boş ver sen ya ama.
Allah'tan gelen bir bir şey.
Hamur getir aç aç.
Ha, ben tırnağını yaratamam, sen tırnağını yaratamam. Ne yani?
YouTube'da kimseden korkma, herkesin lafını ver.
Herkesin işi bitti de sıra benim çocuğuma geldi.
Kızımız olacak.
Ya Allah ne verirse.
Ha.
Sağlıklı olsun da ne olursa olsun. Benim hepsine ihtiyacım var.
Al.
Oğlum askere gidecek, çocuk doğurmaya utanmıyor mu? Yok, gurur duyuyorum, gurur, gurur.
Niye utanacağımızsın diyecek. Niye utanacağımızsın?
Oğlum askere gidecek diye gurur duyuyorum. Anne olacağım diye gurur duyuyorum. Rabbim bana onu verdi ki illaki bir sebebi, bir şeysi var. Rabbim verdiğinin boğazını da aç bırakmaz.
Niye bu? Gidecek laf bulamıyorlar işte şunu laf.
Yani vallahi billahi bu.
Şunu laf.
Gidecek laf bulamıyorlar.
Yazını dört minavukları cazalar.
Ne bileyim aman işte arkadaşlar yorum olsun diye yorum yapıyorlar ya bazen gerçekten çok şaşırıyorum ya
Tartılmışsınlar arkadaşlar ne öyle. Kadir'den getirsin köpeğini de.
Ya sen onun bunun yorumunu ne yapacaksın?
vallahi.
Sen kendini biliyor musun?
Çok şükür.
O terzi dök Özlem terzi dök.
Yo yo dokmaya gerek yok, şuradan alacağım.
Dök terzi de çaktan ya.
Sen herkesin lafını sözünü kavaya takma. İşleri güçleri bizim aileyle yarışma.
Elmasımı günüledin. Hatice'mi günüledin.
Günüledim diyeydim.
Onlar kim ya?
YouTube'cular çocuk doğuruyor.
Aman o.
Rabbimin verdiğine karşı gelemem ki ben.
Günüledim diyeydim.
Ha.
Niye günüleyeceğim?
Çekemiyorlar, çekemiyorlar. Boş ver.
Yani Elmas Allah razı olsun. Beni tebrik etti mi Instagram'dan?
He.
Ondan sonra
Daha Elmas abla da yaşı geç, ne yapacaklar daha?
Ya elmaslar daha çocuk kız.
yani
Elmas daha şey mi?
Daha kaç, kaç yaşında sanki, o da küçük.
vallahi geçen Halil emmi elimizden kaydı gitti. Kur'an çarpsın öldü gittiydi.
He kız yazık.
Çocuk doğururken YouTube'dakilere mi soracağımızsınız?
Ya
Kaç çocuk yapalım diye.
Hastalandı mı Halil'im ben?
He kız.
Ne vardı daha?
İşçiklerden düşmüş kalkamamış yazdık. Ambulans çağırdık. Eve getirdik yatırdık.
Abo.
Ya.
Ya.
Vallahi nasıl zoruma gitti. Kaç gündür onu merak ediyordum. Özlem'in kanalında gördüm arkadaşlar. Elmas'a sordum. Elmas dedi. İyi çok şükür diye.
Tansiyonu ne mi düş çıkmış da düşmüş?
Hastaydı. Ara hastalığına yakalanmış. Onda tuvalete çıkar. Tuvalette de kendini yinemez.
Ya.
İşçiklere yıkılır.
Kimse yok muydu evde?
Hacca varmışmış da yinememiş ki.
Neyse değilsin Halil'im mi?
Nasıl bağırıyor Hatice yetişin yetişin. Halil, Halil ölüyor diye.
Onunla geçmiş olsun.
Elimizde bazlamayı bıraktık. Halil emminin üst, evine koştuk vallahi.
İyi.
Yinemedik. Ramazan'ı çağırdım. Ondan sonra Fadime Ana yenge. Ondan sonra Fadime Ana yengenin kocası Ramazan emmi. Çıkardık eve yatırdık. Ambulans geldi de götürdü gitti.
İnsan, insanlık öldü mü?
Hele Yusuf diyordu.
İyilik, iyilik unutulmaz bacım.
Ne ya?
Boş ver, ne yapacağım?
Bir de Halil, Halil emmi beni sever.
Vallahi Yusuf dedim.
Ben Halil emmiyle iyi konuşurum ben.
Bir tepsim daha var, onu da getireyim de. Ben gideceğim, çay maydım koyacağım.
Ne yapsan ne isten suç. Halil emmiyle video çektiydik Hatice anneyle. Bunlarda komşuluk yok diye yazmışlar. Yok, komşuluğumuz da gayet iyi.
Komşuluk niye da niye olacağımış?
Birbirimize saygımız, sevgimiz sonsuz.
Anam baban yakın komşu adama.
Yani.
Komşu olana komşuyum, komşu olmayana komşu diyelim.
Dur dur yapacağım.
İyi olana iyiyim.
Çekemiyorlar kız.
Buradan benim anam gelen adir, komşum gelecek.
Adama komşu kopar. Ama komşu olacak da kopacak. Komşu olunca kopar.
Çok şükür komşularım da iyi valla. Fadime ana yenge var iyi. Hatice anne var iyi. Ha biz birbirimizin evine gelip gidemiyoruz.
Benim komşularım da süper arkadaşlar.
O da ayrı bir konu. O
Yani o konuyu da hepsi gerçekten kendileri de biliyorlar. Üstüne basa basa da soruyorlar.
Vallahi benim komşularım da kopar. Şurada bir,
işleri, güçleri
şurada bir
Laf.
uğraşmak. La.
komşum var.
Laf.
Parmağım kanasa gelir vallahi.
Dur dur.
Şey etsin şurada kabarsın.
İşleri, güçleri bizim aileyle uğraşmak. Kimin ne yaptığı, ne ettiği, laf, söz. Acaba bugün bir şey oldu mu? Kavga oldu mu?
Benim Şahin'im Duran'ın bile heyecanlı. Anne dedi açıklama yapma çocuğa bir şey olur. Bak seni vallahi dedi kırarım dedi Duran.
<laughs> İyi ki de.
Vallahi bak nazara gelir dedi. Benden akıllı çocuklarım var. Sen ne diyorsun?
Doğru gitsin aman. Recep Tayyip Erdoğan üç tane yapın dedi. Sen bir hakkın vardı, onu da yaptım. Yeter.
Ben bir doğurdum.
Vallahi.
yirmi günlükken öldü. Benim içimde canlarım gitti.
Çekemiyorlar.
on tane de olsa doğuracağım, yirmi de olsa doğuracağım.
Ne yapacaklarmış? Bundan mı bakacağım senin çocuğa da, YouTube'dakiler?
<laughs> Herhalde. Herhalde gelip de bakacaklar. Karnını doyuracaklar. Mamasını alacaklar.
O gün kadın da çok sevindi. Ablam hamile dediydi.
İyi ki.
Vallahi Tülay mıydı?
Allah razı olsun.
Tülay değil.
Tülay kız.
Hatta resim çekinecektik de unutmuştuk. Buradan da bol bol selam veriyorum dedi. O da bir iyiymiş. Yorum yaparken bile diyor düşünerek yapıyorum. Acaba diyor kırar mıyım, kul hakkına girer miyim ki diyor.
Ne güzel.
Nasıl iyi insanlar var.
Ah, ne güzel bak.
Vallahi keşke herkes onun gibi olsa.
Ama onu düşünmüyorlar.
Bizim etrafımızdakiler de hep fesat, kıskanç, kavgacı, onun bunun lafını sözünü eder içinden çıkan.
Vallahi öyle.
Hep bizim
Vallahi.
Sülale.
ailede de var, sülalede de var arkadaşlar.
Çekememezlik.
Çekemiyorlar vallahi. Bacıyı bacıya da düşman ederler, kardeşi kardeşe de.
Şunu bu yandı herhalde, Özlem bak hele.
İyi bitsin
Şunu bir döndürler kız.
Şu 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 iyi daha iyi pişemez o yani.
Hani ya şöyle altı bitsin göndereyim de şöyle kızarsın.
Tuzu neyle kayrar olmuş bak hele. Arkadaşlar gelin de vallahi bazıma yiyelim. Onun bunun lafını boş verin.
Biz ablamı bugün bilerek çağırmadık.
Miroşumun dedi onun bunun lafını boş verin diyor. Miroşum var da benim yumuldumun kızı.
He kız. Onu bunu boş ver de burada yatacağım mı diyor.
<laughs>
Vallahi.
Ebe diyor onun bunun lafını boş ver de diyor. Kendine bak sen kendine diyor şu Miroşum.
Bebeğim diyor burada diyor yat diyor sen onu bunu diyor boş ver diyor doğru diyor. Onu...
Geçen,
Bir çuval. Bir çuval para versinler arkadaşlar. O torunumu kimseye vermem. Aklını da kendini de vallahi billahi.
geçen hastaneye gittiğimiz gün da, okuldan aldık eve gideceğiz. Ebem de geldi mi diyor.
Vay yavrum, vay Miroşum var.
O bizim ilk göz ağrımız. O bizim ciğer, ciğerimiz.
Akıllı Miroşum benim, akıllı akıllı. Arkadaşlar onlara ben daha tapet alacağım doğum
Şunu al.
Parmağımla.
gününe. Bir de çeyrek yapacağım, boğazına takacağım.
<coughs> Aman kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın hiç de umurumda değil.
Koyun lafını ne yapacaksın sen? Allah vermiş bir çocuk sağ selamet. Kız olsun oğlan olsun.
Milletin ilgilenir. Doğuracağım çocuğu onlara mı soracağım ben boş ver aman.
Ne yapacaksın sen?
O kısmetiyle geldi.
Vallahi.
Yarın o senin eline buğulak olur.
Eline bir ekmek verir yarın.
Yani vallahi Instagram'ım olsun, Facebook'um olsun, WhatsApp'ım olsun kilitlendi.
Elinden tutar.
Tebrik edenlerim Allah razı olsun.
Vallahi ne yapsam koyun lafını.
Arayan arayana.
Tüh.
Allah'ın verdiğini de katil olamam aldırıp da.
Varsın versin Allah'ın verdiğini. Allah sağ selamet versin de sağ selamet.
Bu Hatice ablaya hediye mi geldi?
He, dün değil.
Açıyordu hele.
Bayağı oluyor. Benim hastaneye gittiğim gün.
Ha, bir hediye gönderenim de olmadı. Bir şöyle sürpriz yapanım da olmadı bana.
Anne şunu dönder.
Şu da özlemime gitsin diye.
Olur bakalım.
Ben öylesine diyorum ne yapacağım.
Anam.
Vallahi billahi.
Hatice abla da bizde.
Anam şaşıyorlar. Millet birbirine düşmüş.
Laf diye ölüyorlar vallahi laf diye ölüyorlar.
Çekemiyorlar, çekemiyorlar.
Ne yapsanız siz koyun çoluğu.
Evinizde ya işinizi görün, aşınızı görün, çoluğunuzla çocuğunuzla ilgilenin.
Koyun çoluğunu çocuğunu ne yapsanız.
Herkes kendi bahçesini süpürsün kız.
Ha.
Herkeste ne laflar sözler var. Herkes laf arıyor. Siz şöylesiniz, siz böylesiniz.
Akşam oturmuşlar da yatak odasına kapılarını dinliyorum. Şahin'le Duran'ın annemin diyor doğum, doğum diyor ayı diyor hangi güne geliyor Şahin diyor.
Ha?
Duran.
<laughs> Yazdı.
Ha yedinci ay mı diyor, sekizinci ay mı diyor.
Ne yapacaklar?
Onlar benden daha heyecanlı.
Sürpriz.
Vallahi bak.
Abla tepsiyi verin de ben bir gideyim.
Benim çocuklarım o kadar çok istiyormuş ki ben bilememiştim.
Vallahi.
O da sürpriz oldu işte. Sen de bilmiyordun.
Yani, yani bana da sürpriz oldu. Hepimize sürpriz oldu bu bebek. Rabbim sana selamet kurtarmayı nasip etsin.
Kurban olduğum Allah.
Olmayanlara versin.
Hayırlısıyla olmayanlara da versin.
Kucaklarını doldursun isteyenlere. Para döküp de olmayanlara.
Zor zor. Her şeyin her şeysi zor.
Allah vermiş bir çocuk arkadaşlar sağ selamet kurtulsun, ister oğlan olsun. Her tarafı düz olsun da. Sağ selamet kurtulsun.
Ben hiçbir zaman kız olsun veya oğlan olsun diye istemedim.
Ne yap? Ne yapacaksınız koyun çoluğunu çocuğunu ondan sonra öyle yapıyorsunuz. Ayıp bir şey.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin.
Öyle laf neyim olur mu? Bunun çocukları ondan sonra başından mı açtı? İki oğlu var.
Hiç.
Çoluğu çocuğu iki oğlan. Allah sağ selamet esirgesin kurban olduğum Allah. Biri oğlumun adı. Biri de kaynatasının adı, kardeşimin oğlunun adı. Gidecek diyecek laf bulamıyorlar arkadaşlar. Ne olacak işte. O bu laf oluyor.
Alafta.
Onu bunu laf ediyorlar.
Ben gidiyorum.
Bitti mi yok mu?
Bitti bu son. Bir çay koyayım ben bir evlerimi toparlayayım.
Yumurta böreğine biteceğim miydi?
Giderip gelin gidersin de gidelim şu getirsin de.
Ama kim yiyecek bazlama yağlasınlar. Böyle koyamıyor.
Soğan böreğe doğrayacaktım. Ispanaklı börek neye gidecektim da.
He.
Pazara gittik. Pazardan geldik.
Neyse gayrı bir diyakine.
Bir de ne diyeceğim onda arkadaşlar gel.
Yağ vereyim mi? Yağlayacağım mı?
Ben yağlı yemem. Yağla yayın.
Yo ben yemeyeceğim. Yağlı değil mi? Midem bulanıyor benim. Anandan, babandan, kardeşinden, çocuklarından utanmıyor mu diyorlar. Ne var bunda utanılacak?
Ne var utanacak sanki? Gel.
Benim anam çocuklarımı, benim çocuklarımı hep anam büyüttü.
Benim on beş tane torunum var. on beş tane arkadaşlar. on beş tane Allah. Başlarına iş gelmesin, ayaklarına taş değmesin. Onların hepsinin ayrı ayrı tatları var.
Benim annem burada çocuklarım hep annem büyüttü. Geri de döndü çatı çatı yaktı.
He bir de döndü de ondan sonra çaydanlık döndü için arkadaşlar kuyumda yaktım ondan sonra Turan'ı, Şahin'imi hepsini yaktım.
Duran'ı, Şahin'i, beni.
Allah da yine de kurban olduğum Allah iyi etti. Bir yanlarında bir büzüklük yoktu, bir şeysi yoktu. İyice adım oldu.
Oy oy vallahi çok çok şükür.
Hiçbir şeysi yok. Allah Cenab-ı Mevlam esirgesin cümleyle. Kimseye benim karanlığım yok. Kimseye bir şey demeyeceğim, ne yapacağım?
O kadar güzel takipçilerim var ki vallahi ben kırk yaşında doğurdum, iyi ki doğurmuşsun. Ben şu yaşta doğurdum, iyi ki doğurmuşsun.
Ne yapacağım?
Belki benim elime suyumu verecek, belki benim elime ekmeğimi verecek, bu çocuğum olacak.
Vallahi belki de ondan sonra öyle olur.
Ha. Allah'ım isteyen herkese versin, herkese. Kulunun elinden gelse tırnağını da göstermez.
Vallahi. Ne yapacağınız ondan sonra? Allah vermiş bir çocuk arkadaşlar. Bu laflar neyim ayıp. Bu laf neyi dinmez. Doğur yavrum da ondan sonra Allah bir kız verir ocağına, elini eline su döken, yarın elinden tutardın. Ne yapsanız?
Bak hele benim nadar vardı. Şimdi kimse kalmadı arkadaşlar. Yalnız, yalnız yaşıyorum evimin içinde.
Yani. Annemden pay biçeceğim.
Vallahi beş T L un giderdim. beş T L un.
Gitmezdi.
Gitmezdi de ondan sonra konumuna komşumuna giderdim. Gelirlerdi, yardım ederlerdi, pişirirlerdi, giderlerdi, beri olsunlar. Kötü demem komşularıma, komşularım iyi. Ama işte bazı bir oluyor.
O her yerde oluyor.
Ben komşularımdan memnunum.
Niye yapıştı ki?
Ne yapacağım? İyi eden de herkes kendine arkadaşlar, kötü eden de kendine. Yalan dünya, ettiğimiz bir kötülük, yaptığımız bir iyilik kalır gider.
Yani.
Ne yapacağım ben? Karın altında yağmur yağya yağya ekmek giderdim. Karın altında diper ters ekmek giderdim.
Ee.
Komşularım birikir giderdik. İyilik.
Bir, bir sene de ittiydik ya kız anne kar yağya yağya kıza bu.
Ee, iyilikten alır, kötülükten alır. Komşularım gelir giderlerdi. Kat koymayayım bunu. Ne öğreteceğim arkadaşlar? Ne olsa ne öğreteceğim? Şimdi olsaydınız şurada bir soğan bir börek neyim şey derdik. Bazı neyim yerdiniz, yağ yağlardınız.
Ne güzel olurdu vallahi.
Vallahi arkadaşlar.
Birlik, beraberlik, kardeşlik, bacılık.
Ee,
Ne güzel olurdu. Çekememezliği bir kenara atın.
öyle laf neyim ayıp vallahi. Öyle laf neyim konuşulmaz.
Zaten bizim ekmeğimiz karından yorulmuş değil ya anne sen.
Ee, ben kime iyilik gidersem ondan kötülük bulurum.
Vallahi gerçekten de öyle. Aynen öyle. Vallahi aynen öyle.
Benim ekmeğimi yemedik kalmaz, çayımı içmedik kalmaz. İlin ekmeği de çıkmaz ortaya, bir böreği de çıkmaz ortaya. Ama benim ekmeğim de yenir, çayım da içilir. Ne öğreteceğim arkadaşlar işte yalan değil. Bu devir böyle gelmiş, böyle gider.
Başka türlüsü yok diyor.
Vallahi ne olursa. Bayağı bir bazıma içmiyordum arkadaşlar da ağzımız bir denişsin dedim.
Çaş ekmeği yiye yiye adam yoğsanıyor.
Taş ekmeğini yiye yiye bir hal oldum vallahi. Özlem'in de tatili vardı işte. Okullar kapandı. Okulda çalışıyor. Hadi dedim bu dedim daha bana hamur yürüyeyim de dedim bir bazıma gidelim dedim. Ekmek de içmedim değil. Gayrı yazın edeyim arkadaşlar.
Yiyen yok, gören yok.
Geçen bir destek ekmek gittik Zican alama.
Nerede?
Evinde.
İyi ki.
Vallahi sen yoğdun, Aksaray'daydın.
Bana niye telefon açmadınız ya? Hmm.
Sen tam Aksaray'a gittiğin gün, Perşembe günü.
Apo?
Yoğurmuşlar. Benimle Zican halam gitti, Sevgi halam da pişirdi. Nasıl iyi ekmeği oldu, kağıt gibi.
İyi vallahi. Bari ben de yardım edeyim. Şurada bir dest, iki dest giderik.
İyi de çardağı var.
Ekmek çardağı mı?
Hmm.
İyi. Ben bugün baktım da iyi çardağı var. Tam da tam karelle yoğurmuşsun. Özlem bir dakika gelince bir diğer giderik. Dolap alacağım da. Buzdolabı.
He.
Donduruyor bu dolap vallahi. Dolap alacağım, bir buzdolabı alacağım. Bir televizyon alacağım, dolap alacağım. Televizyonu alayım, onu borcunu ödeyeyim, ondan sonra dolap alacağım. Dolabım var da donduruyor arkadaşlar, içine bir şey koyamıyorum. Kahvaltılar dışarıda duruyor.
Tandır soğudu mu bazlamayı pişirmiyor.
Ee, pişirme olur. Halbuki ya bakalım yaz günü dışarıda.
Dışarısı yaz günü bir de içeri soğuğu çekiyor işte.
Dışarıda yaz günü öyle.
Tepremselendi bazlamalar. Neyse arkadaşlar biz bazlamamızı edelim de çay içerken belki görüşürüz, belki görüşemeyiz. Yeğenim var.
Haydi arkadaşlar, size iyi günler. Kendinize iyi bakın.